Yağmurum ol bu gece benim ol.
Can Beşler altmış dokuzuncu soruda ne diyor? Bir mağazada bulunan giyim ürünlerinin bazılarının fiyatları aşağıda verilmiştir. Buna göre yüz seksen beş lira parayla bu mağazaya giren İsmail aşağıda görünüşlerin hangisini satın alabilir? Bakalım hangisini alabilir? Pantolon ve kravat demiş. Hemen pantolona bakalım. Pantolon beş üzeri üç ama ne olduğunu bilmiyoruz. beş çarpı beş çarpı beş diyelim. beş kere beş yirmi beş. Bir daha beş ile çarparsam yüz yirmi beş yapıyordu. Bunu daha önce çözdük. Evet, ne kaldı geriye? Kravat. Kravatımız nerede? O da dört çarpı dört çarpı dört. Hocam nereden anlıyoruz üç defa çarptığımız derseniz üst var ya, üst kaç defa çarpacağımızı söylüyordu. dört kere dört on altı. on altı ile de dördü çarparsam ne olur? altmış dört olur. Toplayalım bakalım yüz yirmi beş ile altmış dördü e, tutacak mı? dokuz, sekiz, bir, yüz seksen dokuz. Aa, dört lira açığımız kaldı. Alamayız. Pantolon. Pantolonu bulmuştuk. yüz yirmi beş. Ayakkabıya bakalım. Ayakkabımız nerede? Burada. on birin karesi. Karesi diye okunuyordu üst taraf iki ise. Yani on bir ile on biri çarpacağız. Çarptık farz edelim. yüz yirmi bir. yüz yirmi bir ile yüz yirmi beş toplayacağım. yüz yirmi bir artı yüz yirmi beş toplayalım. altı, dört, iki. iki yüz kırk altı. Aa, hayatta yetmez paramız. Şimdi ne yapalım? Gömlek ve çoraba bakalım. Nerede bu gömlekle çorap? Gömlek on dördün karesi. on dört çarpı on dört yani. Bunun ne olduğunu bilmiyorsunuz. Büyük ihtimal alt alta yazın, çarpın. yüz doksan altı yapar. Hemen çorabı da yapalım bu arada. iki çarpı iki çarpı iki. Üçüncü kuvveti ya. O da ne yapıyordu? sekiz. Nereden anlıyorduk? iki kere iki dört. dört kere iki sekiz yapıyordu. Gömlek ve çorap. Gömleğimiz yüz doksan altı. Sadece gömleğimize paramız yetmiyor ki. Bu da gitti. Ayakkabı kravat diyor. Ayakkabımız yüz yirmi bir liraydı ha burada. yüz yirmi bir. Kravatımız nerede? O da altmış dört liraydı. Hemen altına yazalım, toplayalım. beş, sekiz, bir. Of, paramız tam yetti. Cevap D'dir. Kültür ve Turizm Bakanlığı Türkiye'nin iki bin on dokuz yılında toplam şu kadar ziyaretçi ağırladığını açıkladı. Buna göre iki bin on dokuz yılında ülkemize gelen turist sayısının okunuşu aşağıdakilerden hangisidir diyor. Kolay olsun diye ne yapıyorduk? Böyle noktalar koyuyorduk biz. Ne diyorduk ondan sonra? kırk sekizden sonra noktayı görünce milyon. kırk sekiz milyon diyeceğiz. kırk sekiz bin demiş olmaz. kırk sekiz milyon olabilir. dört yüz seksen milyon demiş. dört yüz seksen milyon demiş. Sadece direkt ilk cümleden bulduk ama devamında okuyalım. İkinci grubumuzda kırk altı bin diyor. Bu nokta bin noktası. kırk altı bin demiş o da. Sonra yedi yüz otuz iki demesi gerekiyor. Evet demiş. Cevap Bursa olur.
Bir elektronik eşya mağazası hafta sonu indirim kampanyası düzenlemektedir. Mağaza elinde bulunan aynı marka otuz beş bilgisayardan ilk on sekiz tanesini şu kadardan satmış, geriye kalan da tanesini şu kadardan satmış. Kampanya boyunca kaç T L'lik satış gerçekleştirmiştir diyor. Şimdi ilk başta on sekiz tane bin sekiz yüz. Hemen ne yapalım? bin sekiz yüz ile on sekizi çarpalım. Sonraki sıfırları atacağız. sekiz kere sekiz altmış dört. Elde var altı. sekiz kere sekiz altı da on dört. bir kere sekiz sekiz. bir kere bir bir toplayalım. dört. on ikinin ikisi elde var bir. bir bir daha iki. bir de elde üç. üç yüz yirmi dört. iki de sıfır atarsam otuz iki bin dört yüz lira. Geriye ne kaldı bu arada? otuz beşten bir on sekizi çıkartalım. Kalan bilgisayarı bulalım. yedi, on yedi tane bilgisayar kalmış. Onu da kaçtan satmış? iki bin iki yüz. Hemen iki bin iki yüz ile on yediyi çarpalım. iki kere de on dört elde var bir. iki kere de on dört bir daha on beş. bir kere iki iki. bir kere iki iki toplayalım ondan sonra. dört, yedi, üç. iki de sıfır atalım. Diğerine de bu kadar para kazandı. Eh, bunların toplamını soruyor bana. Hemen ne yapalım? otuz yedi bin, otuz yedi bin dört yüz ile otuz iki bin dört yüzü toplayalım. sıfır, sıfır, sekiz, yedi, iki daha dokuz, üç, üç daha altı. altmış dokuz bin sekiz yüz bulacağız. Buldum Adana'da. Bir ilçe belediyesi bin beş yüz metre uzunluğundaki bir caddenin kaldırımlarına yüz metre aralıklarla eşit aydınlanma direkleri dikecektir. Bir direğin maliyeti beş yüz lira. Caddenin başında ve sonunda aydınlatma direklerinin bulunması şartıyla işin belediyeye toplam maliyeti ne kadardır? Şimdi gençler yüz metreye bir dikiyorsak bin beş yüzü yüze bölersem, bin beş yüzün yüze bölünmesinin pratiğini biliyorsunuz değil mi? iki sıfır silerim. Fışt, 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 fışt. on beş tane ara olur. Tutup da on beş direk dikeceğim demeyin. on beş tane böyle bir, iki, üç, nokta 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 on beş. Eh, bu baştaki direk ne oldu? Ona hiç bir demedik. O zaman kaç tane şu sırada direk olur? on altı tane direk olur. Bir daha söylüyorum. İlk baştakini saymadığınızda bir, iki, üç, dört, beş, altı, on beş tane dersiniz. İlk başında sayarsanız on altı. E, on altı da yukarıda var. otuz iki direk değil mi? otuz iki direğin her birini beş, beş yüz, beş yüz yaparsak o zaman ne yapacağız? otuz iki direkle beş yüzü çarpacağız. Çarpalım. iki kere beş onun sıfır elde var. bir, üç kere beş on beş, bir daha on altı. iki sıfır da atayım. Bayağı da para tutuyor belediyeye arkadaşlar. beşinci sınıf öğrencisi Ayça seksen beş artı yetmiş iki işlemini zihinde yaparken aşağıdaki adımları izlemiştir. Buna göre aşağıdaki seçenekler hangisi Ayça'nın uyguladığı stratejinin bir benzerine yer verilmiştir diyor. Şimdi Ayça cihazımız ne yapmış? İlk başta onluklarını toplamış, sonra birliklerini toplamış, sonra bunları birbirine eklemiş. Yani onluklara ve birliklere ayırma yöntemini kullanmış. Bakalım burada onu kullanmış mı? Hayır. Onar onar ekleme yöntemi, bu olmaz. Bakalım on yedi hala duruyor. İlk başta birliğini sonra yirmiliğini eklemiş. Hayır.
Şimdi bakalım burada e, ne yapmış? İlk başta iki çıkartmış düz olsun. Sonra da kırk altı eklemiş. Cık, bu da bizim yöntemimiz değil. Ama bakın burada onluğunu almış, yirmiliğini almış. Sonra beşte dokuzunu alıp eklemiş. Bu bizim stratejimize çok benziyor. Bir otomobilin deposunda kırk beş litre benzin vardır. Bu otomobil her yüz kilometrede beş litre benzin tüketmektedir. Ha, o zaman bir litre ile şöyle diyelim mi gençler? bir litre ile yüzü beşe bölersem, beşe böleyim, iki kere beş on, sıfır şu artan sıfır. Ha, yirmi kilometre yol gidiyor. Yol gidiyor. Az yakıyormuş bu araba. Evet. Tüketmektedir. Otomobil belli mesafe gittikten sonra yirmi litre benzin kalıyormuş. Hani kırk beşti. yirmi kaldığına göre kırk beşten yirmiyi çıkartırım. yirmi beş litre yakmış. Eh arkadaşım, bir litreyle ne kadar yol gidiyordu bu? yirmi. O zaman bu yirmi beş ile yirmiyi çarparsam ben iki kere beş on, sıfır elde var bir, iki kere iki dört, bir daha beş. Şu sıfırı da şuraya atıvereyim. beş yüz kilometre yol gitmiş o zaman. Tekrar ediyorum. bir litre ile yirmi kilometre yol gidiyordu. E, yirmi beş litre ile de ne kadar yol gider? Çarparak buluruz. Amasya'da turistlerin ilgisini çekmek için Yeşil, e, Yeşilırmak üzerine saltanat kayıklarıyla tur düzenlemeye başlanmıştır. Bir turda kayığa en fazla on iki turist binmektedir. Hmm. Buna göre yüz kırk kişilik bir turist kafilesi bu kayıkla Yeşilırmak üzerinde aynı anda turlayabilmeleri için en az kaç kayığa ihtiyaç vardır? Şimdi yüz kırk kişiyi on iki kişi on iki kişi kayıklara bindirelim bakalım. yüz kırkı ne yapalım? on ikiye bir bölelim. bir kere on iki on iki, yirmi, bir kere on iki on iki. sekiz kişi kaldı. Kaldı. Ne yaptık? on bir kayığı doldurduk değil mi? on bir kayık kullanıldı. Kullanıldı. E sonuçta bu sekiz kişi de araya gitmemesi lazım. Onlar da gezmek istiyor. Onları da alın size bir kayık diyoruz. Alın size bir kayık daha. E o zaman ne oldu? on bir kayık full dolduydu. Bir kayık da azıcık doldu. Toplarsam benim on iki tane kayığa ihtiyacım vardır. Amasyalı bir tüccar kilogramını yedi liraya aldığı kirazın kilogramını on bir liraya satmayı düşünmektedir. Satın aldığı şu kadar kirazın, bin dokuz yüz doksan iki kirazın, kilogram kirazın dokuz, bu şekilde satmıştır. Geriye kalan kirazları bozulmadan elde çıkartmak için satış fiyatı üzerinden iki lira indirim yapmıştır. Elindeki kirazların tamamını satan tüccar toplam kaç lira kar elde etmiştir? Şimdi arkadaşlar öncelikle ne kadar para harcadı? Maliyetimiz ne, ona bir bakalım. Kaç liradan almıştı? yetmiş iki liradan. Ne kadar kiraz aldı? Bu kadar. Bunu bir çarpalım. bin dokuz yüz doksan iki yedi. on dördün dördü elde var bir. yedi kere dokuz altmış üç, bir daha altmış dördün dördü elde var altı. yedi kere dokuz altmış üç, altı daha altmış dokuz elde var yine altı. yedi kere altı daha on üç. Bu kadar para harcadı.
Harcadı. Şimdi gelelim cebine ne kadar girdi? Şu kadarını on bir liraya satmış. Öncelikle o kadarını bir paraya çevirelim. dokuz yüz doksan iki ile on biri bir çarpalım. bir kere dokuz yüz doksan iki, dokuz yüz doksan iki, bir kere dokuz yüz doksan iki, dokuz yüz doksan iki toplayalım bunu bir. iki, on birin biri elde var. bir, dokuz, dokuz, on sekiz, bir daha on dokuz, dokuz elde var. bir, dokuz, bir daha on. Bu kadar para elimize geçti. Eh, biraz daha kirazımız var ama hem de onu iki lira indirimle satacağız. Yani on bir liraya değil de dokuz T L'ye satacağız kalanını. Ne kadar kaldı bir bakalım. bin dokuz yüz doksan ikiden dokuz yüz doksan ikiyi çıkartalım. bin kilogram kalmış. Kalmış. E bin kilogramı ben kaç liradan satacağım? dokuz liradan. dokuz çarpı bin ne olur? bin çarpı dokuz. Tabi pratiği biliyorsunuz. dokuz bin lira da oradan gelir. Bu kadar daha gelmişti. Hadi toplayalım bunları. on bin dokuz yüz on iki bir de dokuz bin. Toplarsak ne olur? on dokuz bin dokuz yüz on iki T L eline geçer. Ne kadar harcamıştı? Bu kadar harcamıştı. Ne kadar cebine girdi? Bu kadar. E bu fazlalık ne? Kar. Hadi o zaman karımızı bulalım. on dokuz bin dokuz yüz on ikiden on üç bin dokuz yüz kırk dördü çıkartalım. on ikiden dört çıktı. Hani buradan bir onluk verdik. Burada sıfır kaldı. Burada on iki oldu diyoruz ya. on ikiden dört çıktı sekiz. Şuradan bir onluk alalım. Burası sekiz kalsın. ondan dört çıktı altı. Şuradan bir onluk verelim. Burası on sekiz olsun. on sekizden dokuz çıktı dokuz. sekizden üç çıktı beş. sıfır. beş bin dokuz yüz altmış sekiz lira. beş bin dokuz yüz altmış sekiz lira B şıkkında var. Aşağıdaki seçeneklerde okunuşu verilen sayıların hangisinin rakam ile yazılışında beş tane sıfır bulunur? Hadi başlayalım. iki milyon demiş. iki deyip nokta atacağız yani. Attım. Daha sonra yüz otuz beş. Hani binlikler nerede? Binlikler yok. O zaman direkt şöyle diyelim. Sonra yüz otuz beş diyelim. E, kaç sıfır kullanıldı? üç tane. Bize kaç tane lazımdı? beş tane sıfır. Bu olmaz. altı yüz seksen bin. altı yüz seksen bin noktasını koyduk. Sonra on üç. on üç şöyle yazılır değil mi? Kaç sıfır kullandık? iki tane. Bu da olmaz büyük ihtimal. Hemen şuna bakalım. üç yüz elli altı milyon demiş. üç yüz elli altı milyon noktasını koydum. elli dokuz. O zaman bin hiç yok. elli dokuzda nasıl yazarım? sıfır elli dokuz. Kaç sıfır kullandım? dört tane. O, bu da olmaz o zaman. Şimdi gelin bir de D'yi yapalım. iki yüz elli iki milyon. iki yüz elli iki milyon noktasını koydum. Sonra yedi bin. Binlerde kaç tane var? yedi tane var. yedi binden sonra hiç sayımız yok. O zaman üç tane sıfır atarız. Bakalım iki sıfır burada kullandık. üç sıfır da burada. Cevabımız demek ki neymiş? D imiş.
Eksilen çıkan fark. Doğal sayılarda yapılan bir çıkarma işleminde eksilen çıkan farkın toplamı yüz otuz ikidir. Size bir pratik vereyim gençler. beşten iki çıkarttığınızda ne olur? üç. Şimdi burayla burayı topladığımda direkt burayı vermiyor mu? Evet. O zaman bunun üçünü toplarsam iki tane, iki tane eksilen yapar. Eksilen. İspat edelim. Hadi toplayalım bunu. beş, iki daha yedi, üç daha on. on eşittir diyorum ki ben iki tane eksilen. Eksilen neydi? beş. iki kere beş on. Ha, gerçekten doğru. O zaman ben bunların hepsinin toplamı iki tane eksilen. yüz otuz ikiyi o zaman ben ikiye bölersem eksileni bulurum. Tabii ki de. iki kere altı on iki, on iki, iki kere altı on iki. Demek ki eksilen sayımız neymiş? altmış altıymış. Unutmayın bunların üçünün toplamı iki eksilen yapar. Çünkü bundan bunun toplamı zaten bir eksilendir. Ahmet'in kumbarasında yirmi üç lira vardır. Ahmet kumbarasına her gün yedi T L atmaktadır. Buna göre dokuzuncu gün sonunda kumbarasında toplam kaç T L olur diyor. Peki dokuzuncu günün sonunda diyor her gün yedi lira yedi lira atalım. dokuzda yediyi bir çarpalım. Kaç yaptı? altmış üç. E kaç lira vardı önceden? yirmi üç. Toplayalım bakalım. altı, seksen altı lira oldu o zaman kumbarada. Of. Yeşim okuduğu hikaye kitabının son iki sayfası numaralarını topladığında sonucu iki yüz elli yedi buluyor. Şimdi arkadaşlar sayfalar birer birer artmıyor mu? Evet. O zaman ben bir çıkartırsam iki tane eşit sayfa gibi olur bu, değil mi? O zaman iki yüz elli yediden bir biri çıkartayım. iki yüz elli altı bu eşit iki sayı gibi olur. Hemen ikiye bölelim. bir kere iki iki, sıfır, beşi indirdim. iki kere iki dört, bir, altıyı indirdim. yüz yirmi sekiz. Demek ki sayının birisi yüz yirmi sekizmiş. Öbürü de yüz yirmi dokuzmuş. Yeşim'in okuduğu kaç sayfadır diyor. Son iki, e, yüz yirmi dokuz son sayfaysa o zaman bu yüz yirmi dokuz sayfadır. Kapağı saymazsak. Yukarıdaki rakamlar birer kez kullanarak yazılabilen altı basamaklı en küçük doğal sayının okunuşu aşağıdakilerden hangisidir diyor. En küçük. Bir de birer kez kullan diyor. O zaman küçük diyorsa sıfır baş alamayacaksam iki. En küçüğü bir baş. iki ile sıfırı kullandık. Şimdi ondan sonra az olan dört, beş, yedi, sekiz. dört, beş, yedi, sekiz. Buradan gelelim şuraya bir nokta atalım, okuması kolay olsun. iki yüz dört bin diyeceğiz. Milyonlu olmaz. iki yüz dört bin. Tamam, buraya kadar güzel. beş yüz yetmiş sekiz. Aynen de öyle. O zaman cevap Ceyhan olur.
Veysel daha önce bir mağazada beğendiği spor ayakkabıyı alabilmek için para biriktirmeyi düşünmektedir. Bunun için kumbarasına her gün altı lira para biriktiriyor. Buna göre Veysel fiyatı seksen iki lira olan bu spor ayakkabısını parasını kaç günde biriktirir diyor. O zaman seksen ikiyi bir altıya bölelim. bir kere altı, altı, iki kaldı. ikiyi indirdim. Kaç kere var? üç kere altı, on sekiz. Kaç kaldı? dört. Şimdi gençler on üç gün biriktirdi ama hala parası yetmedi. dört lira açığı var. O zaman bir gün daha parasını biriktirmesi lazım. Yani on üç değil de on dördüncü gün parası yeter. Hatta iki lirası da artar. <coughs> Matematik öğretmeni Uğur Bey'in tahtaya yazmış olduğu işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir diyor. Önce ne yapılır? Parantez içi. Parantez içinin öncelikle üslüsünü yapalım. ikinin küpü nasıl yazılıyordu arkadaşlar? iki çarpı iki çarpı iki kuvvet kadar taban çarpacağız demek. iki kere iki dört, iki kere dört sekiz. Bunun yerine hemen sekizi yazalım. Sonra on altıyı sekize böleriz. on altının içinde sekiz kaç kere vardır arkadaşlar? iki kez vardır. Şimdi de ondan ikiyi çıkartalım. ondan ikiyi çıkartırsak cevabımız ne olur? C olur. Kürşat Bey'in arabası her yüz kilometrede ortalama altı litre benzin tüketmektedir. Arabasıyla yola çıkan Kürşat Bey beş yüz kilometrelik uzaklıktaki bir tatil merkezine gidiyor. E, yüzün kaç katı bu? beş katı. Demek ki altının da beş katı benzin tüketeceğiz biz, değil mi? O zaman ne yapalım? altı çarpı beş eşittir otuz litre benzin yakar. E, bir litre benzin kaç liraymış? yedi lira. O zaman bu yedi ile çarpalım. iki yüz on lira öder. Onu soruyor arkadaşlar. Bir tuhafiye yirmi beş çift çorap almıştır. Çoraplar beş lira daha ucuz olsaydı otuz çift çorap alırmış. O zaman kaç çift çorap var aradaki fark? Bununla bunun arasındaki fark beş çift çorap var değil mi? beş çift çorap. Evet. O zaman bu beş çift çorap ne kadar tutar bir bakalım. beş kere otuz, yüz elliyi bu beş çift çoraba bölersem üç kere beş on beş, artan sıfır atarım. Demek ki otuz çift çorabı varmış derim. Bir daha anlatıyorum. Şimdi yirmi beş çift çorap yerine otuz çift çorap alıyormuş değil mi? otuz tane beş lira fark var diye düşün. otuz tane beş lira ne yapar? otuz ile beşi çarptığımızda bu yüz elli liralık fark, işte bu beş çift çorapmış. E, yüz elli liralık fark beş çift çorapsa yüz elliyi beşe bölerim. Çorabın her biri otuz liraymış derim.
Verilen işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir diyor. İlk başta üslü sayıları yapalım. altının karesi altı çarpı altı otuz altıdır. Üst taraf iki olunca iki defa çarpıyoruz, unutmayın. Bakın burada da üst taraf üç. ikinin küpü nedir? iki çarpı iki çarpı ikiden sekiz yapar. iki kere iki dört, dört kere iki sekizdir çünkü. Şimdi parantez için halledelim. otuz altı artı sekiz. Toplayıverin kırk dört. kırk dördü böleceğiz. Kime böleceğiz? ikinin karesine. ikinin karesi iki çarpı ikiden nedir? dört eder. kırk dördü dörde bölersem ne çıkar? Bence de on bir çıkar. Bir manav aldığı soğanların üç yüz yetmiş beş kilogramını pazartesi günü, yüz seksen kilometre, kilogramını salı günü satıyor. Çarşamba günü ise pazartesi ve salı günü sattığı soğanların toplamı kadar soğan satıyor. Bir de geride elinde şu kadar soğan kalıyor. Başlangıçta ne kadardır diyor. Şimdi gençler önce şu pazartesi salıyı bir toplayalım. üç yüz yetmiş beş ile yüz seksen ikiyi toplayalım. Çarşambayı bulalım. yedi. Ondan sonra on beşin beşi elde var bir. üç bir daha dört, bir daha beş. Bunu işte çarşamba günü satmış. Çarşamba. Bir de bu kadar da elinde kalmış. Şimdi beş yüz elli yedi. Pazartesi bu. Salı bu. Çarşamba bu. Bir de yetmiş yedi var elinde. Toplayalım. Bu da kalan. Bu pazartesiydi. Tesi, bu salıydı. Salıydı değil mi? Evet. Şimdi toplayalım.
beş, iki daha yedi, yedi daha on dört, yedi daha yirmi birin biri elde var iki. yedi, sekiz daha on beş, beş daha yirmi, yedi daha yirmi yedi, iki de elde, yirmi dokuzun dokuzu elde var iki. Sonra üç, bir daha dört, dört, beş daha dokuz, dokuz, iki daha on bir, bin yüz doksan bir tane varmış.
Başarılarınızın devam diliyor. Gözlerinizden öpüyoruz. Eşinize, dostunuza bizi tavsiye etmeyi unutmayın. Haydi bay bay gençler.